Hepinize mutlu akşamlar sevgili futbol severler.
And a warm welcome on what is an ideal night for football, you've got to say.
32. hafta maçlarıyla devam ediyoruz. Kasımpaşa kendi evinde Beşiktaş'ı ağırlıyor.
I'm Derek Ray, and joining me for commentary is the former Arsenal defender, Lee Dixon.
Lider Beşiktaş Kasımpaşa deplasmanında. Karşımda ortağım var. Kasımpaşa'yı alacak.
And everyone here on tenterhooks, you'd have to say, with good reason.
Ben ise Beşiktaş'ı alacağım. Merhaba ortağım.
Merhaba arkadaşlar, sizlere de merhaba ortağım.
It's Kasımpaşa up against Beşiktaş.
Kaldığımız yerden FIFA 21'den devam ediyoruz.
Thanks, Derek. Well, 3 points, very much the order of the day.
4 büyüklerde.
They know they can't afford to drop points here, and if they go 6 points behind, surely you'd have to think the title is beyond them.
Bakalım Beşiktaş Kasımpaşa karşılaşmasında bizleri neler bekliyor? Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyoruz.
Hopefully, they can start the game positively and we get a good game.
Hatta hadi mükemmel attı Drinkwater. Şimdi orada Koita. Koita dokundu ama Wellington iyi müdahale etti.
Mensah.
Olivier Mensah. Anasını aldı kaçtı.
Oh, a nice looking pass.
Mensah Souza'ya gelmedi.
No, high quality defending.
Ramazan.
Şimdi Oliver Mensah. La nereye?
Nkoudou.
Ngudi.
Enkudu.
Atiba Hutchinson.
Hutchinson.
Abubakar.
Josef de Souza.
Souza.
And the ball with Hutchinson.
Hutchinson.
Mensah.
Şimdi orada Mensah. Abu Bakar.
Magnificent defending.
Biri yer biri bakar.
Vargas'a gelmedi. Mükemmel girdi. Hajradinovic. İyi de açtı topu.
Drinkwater.
Drinkwater aktardı. Oo, Vida.
Well, great read there to intercept.
Savunmadaki bel kemik.
Reuser. Abubakar.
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 And now he must score. And a goal it is.
Mensah.
The keeper really not part of the equation.
Beşiktaş deplasmanda 1-0 öne geçiyor. Oliver Mensah'ın golüyle.
Well, here it is. How do you like him? In an open goal, please.
Tabii burada Ramazan'ın hatası çıkmakta çok geç kaldı.
No goalkeeper, no defenders. Where were they all? So the match has restarted.
Şimdi Kasımpaşa başlama vuruşunu yaptı.
1-0 here.
Bistrovic döndü. Mensah hatta değil.
Drinkwater.
Güzel de oynadı. Koita.
It's quite up. What can he do from here? Tremendous block.
Hajradinovic.
Vida yerinde müdahale.
Vida.
Losing possession
Sakala.
Sakala.
here.
Enkudu. Ngudi.
Dedi. Döndü.
Wellington.
Wellington. İleri Mensah. Josef Souza. Mensah kaçıyor.
Atiba Hutchinson.
Hutchinson.
Well, they're quite content to knock it around inside their own half.
Sosa. Ngudi.
Sosa.
It's with Mensah.
Hutchinson yetişemedi.
Careless in possession.
Varga. Drinkwater.
Koita kaçıyordu. Koita.
Visionary passing. And a chance to level it.
Koita kaleci Ersin.
Koita.
Vida'dan çok güzel sıyrıldı.
Well, chasing this game, but the corner might help them.
Şimdi Yusuf Erdoğan yaptı. Bir defa.
Not the best clearance.
Şimdi Josef de Souza. Hajradinovic. Yaptı ortayı
Crossing into the middle.
Orta.
Yusuf. Rosier.
Kasımpaşa yükleniyor.
Koita içeride.
Yusuf Erdoğan'ın ortası Wellington.
Well, no problems defensively.
Şimdi Drinkwater vurdu. Osama Haddadi. En sağa döndü. Elder Conay.
Well, look at those stats, Derek. The hosts dominating possession over the last 15 minutes. Surely if they keep controlling the middle of the park like they have done, the equaliser will come.
Şimdi orada Bistrovic. Bistrovic kendi gidiyor. Bistrovic.
Oh, he saved it well.
Bistrovic son anda Ersin.
And a corner kick, the referee's verdict.
Çok sert bir şut vurdu. Kasımpaşa bu aralar etkili geliyor.
And now the delivery.
Koita Ensakala vurdu. Şimdi Hajradinovic.
Decent progress with the ball at his feet.
İyi geçti.
Delivered into the box.
Hajradinovic yaptığı yerde Wellington.
Can they deal with the threat this time?
Şimdi Kasımpaşa topu kaptırdı.
Sosa.
Beşiktaş kontra atağına dönüşüyor sayın seyirciler.
And Sakala.
1, 2, 3, 4 Beşiktaşlı.
This looks promising.
Kasımpaşa yarı sahasına geçti.
Ensakala.
5 kişi oldu.
Ensakala. En sağda.
Ersi
Who was going to win the race?
Ghezzal
The answer, the goalkeeper.
Ramazan.
yetişemedi.
Drinkwater. Hajradinovic.
Josef de Souza. Hoho.
Untidy on the ball.
Koita'ya bak. Adamın üstünden atay bacaklarını.
N'Koudou.
Şimdi Olivier Mensah.
Oliver Mensah.
Good looking ball.
Oliver
There could
Uzun oyun çok
Mensah.
be a chance now.
güzel.
N'Koudou vuruyor.
Kontrol Ramazan.
Kaleci Ramazan.
Say a big thank you to the goalkeeper. That was inspirational. Well, that's as good as a goal at the other end. Brilliant save from the keeper.
Çıkma daha salağa bak ya. Ben onu çıkartmayarım.
Well, that could have been it. Listen to the crowd reaction. They need to turn this game around now.
Rosier.
Aboubakar.
Şimdi Aboubakar.
Could play it in.
Hutchinson. Hutchinson vuruyor dışarıya.
It looked as though he almost forced the shot that time.
Dışarıda sol ayağı
It's okay shooting from there, but you have
Hiç
iyi olmayan bir
to
yok hiç.
topçu açıkçası.
test the keeper. Drinkwater.
Aha.
Failed to keep hold of it.
Defansa kadar döndü orada. Ensakala.
Mensah.
Aa, hakem ben ne zannediyorum ha.
Aboubakar.
Ha, ben onu seninle zannediyorum valla.
And unable to keep possession.
Şimdi Allah Allah.
So it is, the first half story has been written.
İyi ki bitirdin onu. Ve ilk yarı 1-0'lık Beşiktaş üstünlüğüyle sonuçlanıyor. Evet ortağım.
Tam Beşiktaş yardırıyor ama bir ara Kasımpaşa şey yaptı yani. Tek kale oynadı. Golden sonra.
Biraz ezdi yani.
Ne ezmesi ya. Biraz işte yüklendi işte.
Dişledi canım, dişledi biraz.
Dişledi.
Dişledi.
The teams are ready to have a go at each other again as the second half commences.
Ve ikinci yarıya Beşiktaş başlıyor. Şimdi Atiba Hutchinson. Orada Josef de Souza.
Nsakala.
Nsakala. Nsakala sıyrıldı. Tekrar N'Sakala'ya attı.
Delightful pass. Opportunity here. They might regret that miss.
Nsakala. Dışarıda
Ana!
They ought to be 2 up.
Mensah.
Well, they've done so much work to get one goal ahead.
Ne yaptı la o?
Two goals ahead was there on a plate, and he's fluffed his lines.
Varga.
Danny Drinkwater.
Water.
Hajradinovic.
Şimdi orada Koita.
Getting the ball forward.
Ah.
This could level it.
Koita. Koita.
So a corner here.
Korner. Penaltı beklentisi var.
Well, the crowd are doing their bit. Can the players do theirs?
Hakem devam dedi. O da sert bir orta.
No trouble at all as far as the keeper was concerned.
Ersin.
Şimdi Royzer.
Valentin Rosier.
Royzer Abubakar'ın kaçtığını gördü.
There to win it back.
Ah. <laughs> Ramazan.
Aa, kaçıyor.
Yapılan bir hata.
Good pressure high up the pitch.
Enkudu topu kontrol ediyor.
A foul, but advantage played. Fruitful looking attack.
Pası Gezal.
Keeper did his job to begin with.
Kaleci Ramazan.
Şimdi
But in the end, no damage done.
2 saatte kontrol etti orada.
Drinkwater. Faul olması lazım. Hakem devam dedi.
Vida.
Atiba Hutchinson.
Duvar duvar.
Here's Sosa. Mensah.
Bir diğer Mensah.
Keeping it moving dynamically. Opportunity, Mensah!
Mensah.
And he scored not once, but twice.
Mensah. Oliver Mensah.
They simply cannot stop him.
Yıldızlaşıyor.
And no wonder he's enjoying himself.
Farkı 2'ye çıkardı Beşiktaş.
Well, as we see again here, the damage is started with a beauty of a through ball, and the relaxed way he strikes
İşte Mensah'ın golü.
Yapacak bir şey yok.
that into the back of the net is pure quality.
Ayarlı da orta.
Şimdi Aydinovic.
It's going their way, 2-0.
Osman Attari.
Daha o hakem.
Oh. Ya ben de o hakemi senden sanınca pas atamayırım normalde oraya.
What can they do from here? Bengali Fode Koita.
Ben de adam çekemiyorum. Lan lan.
Hajradinovic.
And there is the goal!
Al topu, al topu. Çabuk.
He's found the net. Joy unconfined.
Hajradinovic yaptığı pres karşılığını verdi ve 2-1'e getiriyor sayın seyirciler.
Well, it's really top-class play.
İşte Hajradinovic.
Huge amount of work on the training ground in order to drill a team to be this capable At carrying out pressing football like this. Top draw.
Şimdi Mensah
So there we have it, 2-1.
döndü. Raşit Ghezzal. Orada güzel girdi araya Vargas. Orada Drinkwater. İyi sakladı topu.
Bengali Fode Koita. Well, they're on the scent of something positive. Clear foul play, and as a result, a free kick forthcoming.
Faul olması lazım. Ağzının üstüne vuruyor anasını satayım. Açık şura.
And he read it well.
Allah kaptan.
Oliver Mensah.
Nkoudou.
Nkoudou çok iyi sıyrıldı rakibinden Nkoudou.
Opportunity it is. It's opened up for him.
Oliver Mensah, Ramazan.
And with the goalkeeper.
Vargas.
Özer.
Mensah.
Mensah pası şimdi Raşit Ghezzal.
Can they get in behind them?
Hop.
Chance here.
Ghezzal iyi sıyrıldı. Mensah. La bir çekil önümde. Oy.
It has to be, surely.
Sozan'ın önünde kaldı.
Josef de Souza.
Vurdu ve gol.
Lovely strike. Lethal piece of finishing.
Hoca orada faul var aslında.
Drilled home with true conviction.
Kime?
Bana arkadan
Mensah mı?
Tremendous goal.
vurdun sen orada. Tabii tabii.
Well, here we can see, Derek, from this better angle, it's all
Bana vurdun bana.
Nerede, ben göremedim onu.
about the technique. When you're volleying a ball, it's all about timing. Let it get to the right place for your foot to make the
Şu önümden dediğim var ya.
Tamam da orada yani adamın önüne geçmişsin.
connection, and there you go, in the back of the net.
Not the pass he had in mind.
Kozic. Ersin.
The visitors' possession stats are
N'Sakala.
Ensakala.
brilliant, and all of their team are enjoying this performance. That's why they're winning, and that's why they're one of the best teams.
Nkoudou. Nkoudou.
La bu girsene araya salak.
Nkoudou çıkardı topu oradan.
Technique displayed.
Nkoudou pası Aboubakar.
Aboubakar. Opportunity.
La oğlum nereye çektin onu?
He's foiled them on his own.
Oha.
Yusuf mükemmel sıyrıldı. Attı bacak arasına. Ha senin adamı. Ha hakem senin adam zannediyorum arkadaş.
Only 10 minutes remaining here.
Ondan gol. Depar atma yere.
And teammates to play it to.
Yaptı ortayı. Arka direkte Koita vuramadı. Şimdi Yusuf tekrar.
And whipped into the box.
Yusuf yaptı ortayı.
Clears his lines.
Wellington korner.
Wellington'dan
Here it is now, a substitution.
müthiş bir müdahale. Ghezzal çıkıyor. Beşiktaş'ta Gökhan Töre oyuna giriyor. Kasımpaşa'da da bir oyuncu değişikliği.
Sadiku oyunda. Sadiku kullandı.
He's driven in the corner. Just far too close to the goalkeeper.
Ersin.
Valentin Rosier.
Gökhan Töre.
Ya sana salak niye almadın?
And it's a case of just 5 minutes left.
Gökhan Töre. Gökhan Töre girdi ceza alanına doğru Gökhan Töre.
Plenty of players waiting in the middle.
Korner olması lazım. Niye korner atmadı? Normalde korner ataydı.
And they could face difficulties here.
Hutchinson güzel kontrol etti.
Hadi be, çok iyi müdahale etti ha.
That's very effective. Good high pressing.
Lan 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 oğlum ben orada Yusuf Erdoğan'a bakıyordum ya. Kandırdın beni.
And it's a
<laughs>
Gökhan Töre.
quality pass.
Adem Ljajic.
Tackling and winning the ball to boot.
Tek.
Getting in there to intercept.
N'Koudou sıyrılamadı.
Well, they get the ball once more. And there it is, the final whistle.
Ha. Ve maç 3-1'lik Beşiktaş'ın üstünlüğüyle sonuçlanır.
A superb result today.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Much needed 3 points. And it's game on again in the title chase.
Hepiniz kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.
Yeah, they needed that, didn't they? I think if they'd have dropped points again here.